İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. İsrail medyasından dikkat çeken analiz, Suriye operasyonunda TÜRKİYE'Yİ durduracak güç yok. PKK'nın İstanbul ve Gaziantep saldırılardan sonra Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine düzenlediği hava harekatı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kara harekatı mesajı dünya basınında konuşulmaya devam ediyor. Son olarak Haaretz gazetesinde bir analiz kaleme alan İsrailli emekli asker Zvi Bar, Türkiye'nin Suriye operasyonu için hazır olduğunu ve Suriye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin buna engel olamayacağının altını çizdi. İsrail medyasında operasyon analizi. Türkiye'nin son dönemde diplomatik adımlarını yorumlayan Bar, Suriye operasyonunun kaçınılmaz olduğunu ve Türkiye'nin önüne kimsenin engel koyamayacağını belirtti. Bar söz konusu yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlılığına dikkat çekerken bölgedeki iki güç olan Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin konu hakkındaki tutumlarını değerlendirdi. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri operasyona engel olamaz. Rusya'nın Türkiye karşısında Ukrayna Savaşı, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelikleri süreci nedeniyle elinin zayıfladığını belirten Bar, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminde de benzer bir durumun yaşandığının altını çizdi. Bar yazısında, Erdoğan Suriye'ye operasyona karar verirse Rusya'nın yoluna çıkıp çıkmayacağı şüpheli. Daha karmaşık ikilem ABD'ninki olacaktır. Biden Türkiye'ye yeni F-16 uçaklarının satışı için en hevesli lobici haline geldi ifadelerini kullandı.